Şimdi yorumlar alacağız. GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR bizlerle olacak. İyi akşamlar Kudret Bey, hoş geldiniz.
İyi akşamlar Uğur Bey.
Borsa İstanbul'la başlayalım çünkü bugün çok sert bir geri çekilme vardı. Devre kesici çalıştı. 3200'ün hemen altında bir kapanış. Artık trend yavaş yavaş terse mi dönüyor? Sizin görüşleriniz nasıl?
Şimdi Amerika'daki enflasyon verisiyle birlikte global tarafta başlayan, bizim de özellikle 200 dolarları dolar bazlı baktığımızda gördükten sonra önemli bir aşağı yönlü reaksiyon izliyoruz. Geçtiğimiz hafta zaten bankacılık endeksi önderliğinde bunu görmüş olduk. Haftanın ilk işlem gününde de biraz moraller bozuk bir şekilde fiyatlama reaksiyonları izlenmiş oldu. Yani neredeyse her yer kırmızıydı. Tabii bu tarz fiyatlama reaksiyonları tepeden itibaren çok ciddi bir hareket oluştuğu için ister istemez yatırımcılar bu noktada biraz moralleri bozuk ve artık fiyatlama dönmeyecek mi? Buradan sonra tekrar aşağı yönlü rally etkisini sürdürecek mi? Soru işaretleri oluşturmakta. Tabii burada işin fiyatlama kısmına baktığımız zaman da yani 3200 seviyesinin altında oluyor olması biraz burada tabii ki ister istemez soru işareti oluşturuyor. Burada hani teorik anlamda, yani teknik anlamdaki fiyatlama reaksiyonlarını incelediğimizde özellikle 90 periyotluk üstel hareketli ortalama 3055 seviyesi burada ana eşik bölgesi. Buraya kadar bir baskı olabilir mi olamaz mı? Bu sorunun cevabını arıyoruz. Kabataslak 3260, 3270 civarları bu anlamda kısa vadeli önemli bir direnç. Yani biz özellikle yarından itibaren biz 3260'ı 3270'i aşamayacaksak o zaman bir miktar daha baskılanma sürecini görebilir diyebiliriz. İşte bu noktada aşağıda yer vermiş olduğumuz bölge gerçekten ana kritik bölge olacak. Tabii burada şuna da dikkat etmekte fayda var. Hani burada neresi diptir algısına girmemek lazım. Çünkü hayatımızın hiçbir döneminde dibi ya da tepeyi yakalayamayacağız. Önemli olan burada trend hareketinin devam edip etmeyeceği. Bu anlamda evet, son dönemlerde Borsa İstanbul 30 endeksinde, 100 endeksinde çok önemli geri çekilmeler var. Ama hala yükselen trend içerisindeki orta uzun vadeli konjonktür devam ediyor. Tabii ki bu tür hareketler ister istemez kafalarda soru işareti oluşturabiliyor. Ama eğer borsadan ziyade seçmiş olduğunuz şirketler temel ve teknik göstergelerle orta uzun vadeli hala size bir imkan sağlıyorsa tabii ki bir problem olmayacaktır. Bu anlamda şirket seçimi kritik bir önem arz ettiğini söyleyebiliriz.
Bu arada tabii geçen haftadan beri banka hisselerinde de sert bir baskı var. Volatilite çok yüksek. Tavan tavan giden hisseler artık taban taban aşağı geliyor. Acaba orada piyasadaki mevcut trend için neler söylersiniz? Orada yatırımcı nelere dikkat etmeli?
Tabii bankacılık endeksinde çılgın bir yükseliş vardı. Yani bu yükselişin önemini şöyle vurgulamak lazım. Son dönemde bankacılıkta ciddi bir düşüş var ama Eylül ayı performansına baktığımızda bankacılık endeksi sadece %4 değer kaybında. Yani burada bir hususa dile getirmek lazım. Yani çok ciddi, çılgın bir yükseliş vardı ama bunun da tabii ki geri alınmasını çok net gördük. Tabii burada tepelerde yakalanmış olanlar da var, hiç pozisyona girmeyenler de var. Ya çok düştü artık yükselecek diyenler de var. Öncelikle burada düşüşlerin nerede dip yaptığından ziyade trendsel faaliyetin hala pozitif tarafta olduğunu söylemekte fayda var. Ama trend pozitif desek de şu anda düşüşlerin nerede sona erebileceğini kestirebilmek çok kolay değil. Çünkü şu anda borsanın yakalandığı bölüm aslında global tarafta çok tehlikeli bir yer. Çünkü bu hafta ana odak noktamız Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararı, ekonomik projeksiyonlardaki revizyonlar, yıl sonunda Fed'in federal fon hedef oranını 4,5'lara, 4,25, 4,50'lere çekebilme senaryosu, 2023 yılında bunu 4,75'lere çekip bir indirim patikası içerisine girecek beklentisinin olması. Yani Fed'in burada enflasyonla mücadele konusunda agresif bir tondaki görüntüsü devam ediyor. Her ne kadar biz globalden ayrışıyor olsak da globalde yaşanılacak olası panikler ister istemez bizi de ürkütebilir. Halihazırda zaten evet şu anda Borsa İstanbul 100 Endeksi yıllık bazda %70 civarlarında pozitif bir senaryo ön planda oluyor olsa da hani burada yeni bir satış rallisi olmayacağının garantisini de kimse veremez. Yani ters bir noktada yakalandığımızı söylemekte fayda var. Bankacılık endeksinde fiyatlama anlamında özellikle 3100 seviyesi bu anlamda önemlidir. Hani genel çerçevede baktığımız zaman da özellikle 3625'in altında kaldıkça aşağı yönlü reaksiyonlarına bir miktar daha devam edebilme ihtimali ön planda olduğunu söyleyebilirim.
Bu arada borsada işlem hacimleri de düşmeye başladı. Geçen hafta salı günü 138 milyar TL ile rekor görmüştük BIST 100 toplam hacminde. Bugün 54 milyara kadar düştü. Gerileyen hacimleri nasıl okumak lazım sizce? Fiyat grafikleriyle beraber işlem hacmi şu an hangi sinyalleri veriyor?
Aslında finansal piyasalarda bunun tam tersi olması daha doğru olması lazım. Yani şundan bahsediyorum. Fiyatlar yükseldikçe buraya dahil olma oranı er nihayetinde çok makul ve mantıklı gözüküyor ama asıl borsada fiyatlar aşağı yönlü geldikçe orta uzun vadeli konjonktüre, yani yatırımcı kimliğini ortaya koymak ve buna göre önemli şirketlerde ortak olabilmek. Yani aslında olması gereken bu ama Fiyatlama reaksiyonları işin panik havasında olması sebebiyle bir de işin içine vadeli taraflar ve margin call gibi teminat tamamlama çağrılarının da devreye girmesi ister istemez mecburen burada pozisyonlanmaların da farklılaşmasına ve hisselerden çıkışların oluşmasına da olanak tanıyor. Bu anlamda özellikle yeni dönemde, yani bu dengenin oluşması sonrasında tekrardan işlem hacmimizin yukarı yönlü reaksiyonlarına devam edeceğini söyleyebiliriz. Burada özellikle Türkiye'nin içinde bulunmuş olduğu enflasyonist ortam ve enflasyonu kıyasladığımızda ve diğer getiri arayışındaki yatırımcıların tasarruflarını değerlendirecek varlık sınıflarını incelediğimizde borsa hala cazibesini koruyor. Yani şunu örnekle paylaşmak istiyorum. Yani ne kadar önemli olduğunu yatırımcıların da anlaması adına bankacılık endeksinde son zamanlarda çok ciddi sert düşüşler oluşsa da piyasa değeri ve defter değerine baktığımız, yani piyasa değeri bölü defter değeri hala birin altında. Yani hala ucuz olduğunu çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Hala şu anda enflasyon rakamını dikkate aldığımızda çok geride kalan sektörler var. Yani borsamızda aslında herhangi bir problem yok. Sadece son dönemlerde çılgın yükselişler ve akabinde kazançların geri verilmesi senaryoları hem vadeli tarafta hem spot tarafta biraz burada değişimlere sebebiyet verdi. Burada bir denge arayışı olduktan sonra borsa tekrardan iyimser performansına ulaşacaktır diye söyleyebilirim.
Bu arada tabii bu hafta merkez bankalarının haftası, özellikle Fed yakından takip edilecek ve ABD borsaları da yine son haftalarda zayıf bir performans ortaya koydu. S&P 4000 puanın altında. Yılbaşından beri de %19'a yakın değer kaybettiğini görüyoruz. Bu Şahin Fed sizce ne kadar fiyatlandı, ne kadar fiyatların içinde? S&P'de tekrar bir yükseliş trendinden bahsetmek için acaba hangi seviyeyi kırması lazım?
Şimdi şu anda Chicago Ticaret Borsası, CME, Fed Watch'ta baktığımız zaman da bu toplantıda 75 baz puan faiz artışı ihtimali çok yüksek, %80'in üzerinde. Bu sebeple iş fiyatlama reaksiyonu da zaten 75 baz puan fiyatlama alanına girdi. Bu anlamda 100 baz puanlık bir faiz artışı yapması borsalarda aşağı yönlü bir rally, yani burada agresif bir Fed politikası, 50 baz puan faiz artışı yapması senaryosunda da burada biraz daha ılımlı bir Fed olarak borsalarda bir pozitif eğilim yapar. 75 baz puan faiz artışı gerçekleştiği zaman zaten piyasa beklentiyi satın al, gerçekleştiği zaman sat psikolojisiyle belki de endekste bir miktar yukarı yönlü hareketler izlenebilir. Yani Fed Agresif mi yoksa sakin mi, piyasa dostu mu? Bunun cevabı önemli olacak. Tabii burada şunu da göz ardı etmemek lazım. Burada Fed'in faiz kararı önemli ama aynı anda ekonomik projeksiyonlar da gelecek. Yani yıl sonuna kadar Fed hangi faiz tarafında 2023 yılında önce artış yapıp sonra indirime mi geçecek? Bunların da projeksiyonlarda özellikle dot plot yani noktasal tahmindeki görüntüler, senaryolar, FOMC üyelerinin beklentileri de önemli olacak. S&P 500 endeksi, Nasdaq endeksi burada aslında bu projeksiyonlar dahilinde fiyatlama reaksiyonu hızlandıracaktır. Şu an için S&P 500 tarafına benchmark göstergeye baktığımız zaman da 55 periyotlu küresel hareketli ortalama kabataslak 3950-3975 bölgesinden geçiyor. Bu bölge hala direnç noktası konumunda. Eğer bu bölgenin altında şahin bir Fed'le devam edecek olursak aşağıda 3800'lere kadar, 3750'lere kadar bir baskı izlenebilir. Ama piyasa dostu bir Fed görecek olursak biz o zaman 4000'leri de daha rahat bir şekilde aşıp 4200'lere bir merhaba demek isteyebiliriz. Bu dediğimiz gibi Fed'in faiz kararı, ekonomik projeksiyonları ve ardından da Fed Başkanı Powell'ın mevcut ekonomik görüntüyle piyasaları vereceği mesajlar dikkatli takip edilmelidir.
Tabii Perşembe günü İngiltere Merkez Bankası ve Japonya'nın da kararları var. İster istemez döviz tarafındaki hareketlilik de merak ediliyor. İşte dolar endeksi bu yıl çok ciddi bir yükseliş ortaya koydu. Euro dolar birin altında. Acaba hem İngiltere Merkez Bankası hem Japonya'nın da kararlarıyla beraber döviz piyasalarında neler olabilir? Orada hangi seviyeleri takip ediyorsunuz?
Tabii yani bu hafta biz Fed diyoruz ama yani çok fazla hem gelişen hem de gelişmekte olan ülkelerin merkez bankalarının kabataslak 500 baz puanlık bir faiz artışı haftası. Yani gerçekten önemli bir hafta. Burada Japonya Merkez Bankası'nın faizi pas geçmesi ancak dolar yende özellikle 1998 Ağustos yani 24 yılın öncesindeki seviyelere gelmesiyle birlikte rahatsızlık duyulan bir seviye söz konusu. Yani 145'lere geldikçe burada rahatsızlıklar dile getiriliyor. Eğer burada Bank of Japan burada bir müdahale gerçekleştirirse o zaman dolar yen paritesinde biraz daha aşağı yönlü bir reaksiyon izleyebilir. Çünkü zaten 24 yılın zirvesi 147.70, 145'e geldikçe de ister istemez rahatsızlık duyulabiliyor. Böyle bir senaryoda 143'lere 141'lere kadar bir hareket alanı oluşabilir. İngiltere Merkez Bankası enflasyonla mücadele konusunda aksiyonlarını devam ettiriyor. 2021'in sonundan itibaren faiz artıran en önemli merkez bankalarının başında. Tabii sterlin doların gelmiş olduğu yani 1985 yılının da öncesindeki yani 1985 yılına kadar gerileyen bir fiyatlama reaksiyonundan bahsediyoruz.
Burada İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı her ne kadar artış beklentisi içerisinde olsa da karşılığında Fed gibi, ECB gibi merkez bankalarının tavrı da dolar endeksindeki yukarı yönlü hareketi destekliyor. Bu sebeple de sterlin dolar paritesinde çok fazla yukarı yönlü bir hareketlilik çok göremiyoruz. Bu anlamda 1.17'lerin 1.16'ların altına kaldığı müddetçe sterlin dolar paritesinde de aşağı yönlü bir reaksiyon devam ediyor. Fed'den faiz artışı gelecek diyoruz. ECB tarafından da faiz artışı gelecek diyoruz ama Avrupa şu anda Rusya-Ukrayna süreci, enerji bağımlılığı gerçekten çok sıkıntılı bir süreçten geçmekte. Bu anlamda ECB'nin hamleleri Euro dolar paritesi üzerine de çok fazla bir etki yaratamıyor. Bunu son dönemdeki fiyatlama davranışlarından da görebilmekteyiz. Bu anlamda özellikle Euro dolar paritesinde de 1.02 seviyesinin altında 0.96'lara kadar bir hareket potansiyeli oluşabilme ihtimali var. Orada 0.99 seviyesinin altında kalıcılık oluşabilirse, yani dolardaki kuvvetlenme eğiliminin yeni dönemde de devam edebilme senaryosu var ki nitekim bugün Amerikan 10 yıllık tahvil faiz oranının %3,5'lara geldiğini gördük. Nitekim %4'lere kadar da çıkabilme potansiyelinin olduğunu da göz önünde bulundurduğumuz zaman da yeni dönemde klasik dolar endeksine baktığımız zaman da 112'lere kadar bir hareketlenme potansiyeli ihtimali var. Bu da euro dolarda, sterlin dolarda aşağı yönlü, dolar yende Japonya yetkilileri müdahale etse de tekrardan yukarı yönlü reaksiyonların devam edebilme potansiyelinin ön planda olduğunu söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederiz katkı ve yorumlarınız için. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.